Hoş geldin kızım. Gel bakalım.
Ay hoş bulduk. Çok heyecanlıyım.
Hissediyorum. Çok şey göreceğiz. Hazır mısın? Başlıyorum.
Ay hazırım hazırım hazırım.
Oh, hayır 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 hayır. Hayır. Ben buna bakamam.
Ay lütfen kırmayın.
Ya da bakabilirmişim. Ver bakalım. Evet. Görüyorum. Görüyorum. Sizin evde çok mu temizlik yapılıyor?
Ay inanmıyorum. Nereden bildiniz? Gerçekten her şeyi biliyorsunuz.
Nereden bileceğim kız? Geldiğinden beri leş gibi çamaşır suyu kokuttun odayı.
Ne?
Görüyorum. Eline çok para geçmiş. Ama elinden çabuk gitmiş.
Of ne zaman ya? Ne zaman geçmiş? Niye gitmiş?
Kız sen salak mısın? Bir fincana 2000 verirsen tabii gider paralar. <laughs>
Dalga geçmeyi bırakıp gerçekten bakacak mısın artık?
Tamam tamam. Senin aklında birileri varmış. Hala unutamamışsın.
Oha! Nasıl bildin? Evet var.
Kız sen harbiden salaksın. Telefonunun ekran kılıfında hala çocukla fotoğrafın var. Yedi mahalle öğrenmiştir zaten unutamadığını. Fala ihtiyaç mı var onun için? <laughs>
Of cidden mi? Annem de anlamış mıdır ya? Hazır çağır.
Görüyorum, görüyorum. Buraya gelmek için annenle kavga etmişsin.
Oha nereden anladın?
Kız nereden bileceğim, suratında tokat izi duruyor. Oradan bildim. <laughs> Gerizekalı mısınız kızım? İnanmayın böyle şeylere ya.